Bunları böyle toparladığımız zaman ben şeriat alemindeki varlık kelimesini bir türlü sindiremiyorum.
Ama sindireceksin Hilmi amca.
Yani değil mi?
Heh.
Bakın öyle aşamalardan bahsediyoruz ki neticede varlık dediğimiz şey ne?
Biz neden sindireceğiz? Şöyle sindireceğiz. Biz her varlığa çıkmış olmakla birlikte Allah bize varlık elbisesi giydirmiş. Biz kendimizi bir birey olarak, varlık olarak görüyoruz değil mi? Ve bu ben algısı ebediyen üstümüzden kalkmayacak.
Ben ben kelimesini ben kullanmıyorum.
Hakikati ne kadar öğrenirsek öğrenelim. Kullanmasan da yine benliğin gene var içinde. Ondan ayrılamazsın.
Var tamam.
Sen varsın yani. Sen bir terkip olarak bulunmaz ve eşsiz bir Hilmi amcasın.
He.
Senin benzerin yok.
Mutlak, mutlak manada var.
Ama işte, işte bak
Dünyada da var, ahirette de var.
ihtiyari bir şeyim yok. Kapasitem yok. Cüz'i iradem yok. E, o, e, o söz söylediği zaman ben söyleyebiliyorum.
Evet.
Hani varlık?
Ama söylerken de işte ben diyoruz.
Tuhaf, tuhaf bir şey yani. Varlık kelimesi burada.
Bak Zeyd'den bir taarruz var. Heh.
Sevgili Hilmi amca, bu konuda affınıza sığınarak
Bak.
Hadi bakalım.
senden bir tane daha Hilmi amca var mı senin terkibinde?
Şimdi sen benim demek istediğimi anlamadın galiba.
A- anladım. Şöyle diyorum. Ben sana itiraz etmiyorum.
Nereye getireceksin sen şimdi?
Senin terkibinde bir tane daha Hilmi amca var mı?
Yok.
Olmaz ki.
Olmaz.
Sen o zaman sen sen Hilmi amca ben
Olmaz ki. Peygamberin, peygamberin terkibinde bir daha olmadığı gibi.
tamam.
Tabii.
O zaman sen Hilmi amca olarak Hilmi amcaya bürüneceksin ve Allah'ın Hilmi amca suretinde şeyi olacaksın.
Hakkın.
E zaten, zaten özünde Allah var.
Hakkın.
Onu biliyorum. Ben hocamın elini öperken Hakk'ın elini öpüyorum. Söylüyorum da kendisine.
İşin hakikatinde her şeyin hakikati hak.
Hak.
Eyvallah. Tabii ki.
Evet.
Ama bu algıdan, yani ben algısı dünya hayatında da ahirette de olacak, var olacak.
E şöyle kabul edebilirim. Lafınızı kestim. Varlık kelimesine bürünüp şeriatta mesul olmak.
Tabii ki.
Bunu, bunu kabul edebilirim ben. Varlık kelimesiyle
O son şey
Heh.
kendimi aldatıp,
zaten.
Heh.
yanıltı şey yapıp, e, o oyalayıp şeriatta, şeriatta mükellefim diyebilmek için.
Aldatmayacak.
Bunu kabul ederim.
Şimdi fena fillah mertebesinden bakınca bu sözün yerine oturuyor.
Evet.
Bekabillah'tan bakınca varlığı kabul etmek gerekiyor. Ama nasıl varlık? Allah'tan ayrı değil zaten.
Sendeki var.
Evet.
Değil zaten.
Evet.
Ama varlık var ama.
Ama
Allah Allah ile zaten beka dediğimiz mertebe Allah ile bakmak.
Şeriatı, şeriattan mesul olabilmek manasında varlık diyebilirim.
Eyvallah. İşte bu manada varlığı gene kabul edeceğiz. Kamili bu çünkü.
İşte böyle, bu şekilde.
Bu şekilde.
Yani yoksa ihtiyari bir e, varlık değil.
Beka mertebesinin bakışıyla. Yok. Değil.
Cüz'i iradesi yok.
Yok tabii.
E, yankıyla yaşıyor. Affedersin, ben en güzel ibadeti yapmak istiyorum. Yapamıyorum. Sınırım belli.
Evet.
Kabım belli.
Tabii.
E nasıl varlığım ben? İşte gene de dönüyorsun dolaşıyorsun ben.
Böyle var.
Şimdi yapamadığım şeyler için beni mesul tutuyor mu?
Hayır.
Gücünün yetmediğinden Allah kulu mesul tutmaz.
Evet.
Tabii.
Evet.
Gücünün yetmediğinden mesul tutmuyor.
Evet. Çünkü benim nasıl bir, beni nasıl yarattığını o biliyor.
Tabii, o biliyor çünkü. Yapamayacağın şey, yani yazmadığı, takdir etmediği, programına girmediği şeyi senden talep etmez.
Yani tabii zaten programımda olmayan şeyi ben yapamam ki.
Tabii. Talep et, tabii yapılmaz zaten. Yapamaz, açığa çıkmaz.
Şimdi bana diyorlar ki kalk öp diyorlar mesela. Hocanı öp diyorlar. E ben duramıyorum, öpüyorum. O da Allah'tan değil mi? He?
<laughs> Gelme gelme.
Geliyor mu?
<laughs> Dur konumuz konumuzu bitirelim Hilmi amca. <laughs>
Allah, Allah iyi ki vermiş seni Cenab-ı Allah.
Eyvallah.